Hemen hatırlayalım. İşimizi kolaylaştıralım. 18 Eylül'de bakmışız. Ama buna da bakmışız. 6 Ekim'de bakmışız. Tamam. Çok hızlı oldu bu. 6 Ekim'de QNB Finans Bank'ın çalışması var. İzler misin onu? Sana linkini de göndereyim. Buyur. 6 Ekim'de bakmışız şimdi ona ya. Ona bir daha. Belki de bakmışız, haberin yok. Bak 6 Ekim ya, izle oradan sana zahmet. Bir problem varsa ona göre sor. Sıradaki hisseye geçelim. Avod demiş. Avod geri çekilmesi vardı. Avod'un tamam bakalım hadi Avod'a bir bakalım. Arkadaşlar Avod'un çalışması vardı 10 Ekim'de. Bakın 10 Ekim'de yapmışım yani. 10 Ekim'de yapmışım arkadaşlar. Avod'un çalışması var. İzler misiniz? 10 Ekim'de yapmışım. En son 1352. 10 Ekim'de bakmışım. Avod'u 10 Ekim videosunu izleyebilirsiniz. Bence bakmaya gerek yok 2 günlük. Bunda farklı bir durum mu var? Avod'a bir bakalım bir saniye. Avod'da farklı bir durum olabilir. Yanlış mı baktık acaba? Avod'a bir bakalım ya bir saniye. Yok, farklı, yanlış bir şey yok. Yok. Ben şaşırdım bu kadar çıkmasına. Çünkü ben 9.50 demişim buna. 9.50'ye de gitmiş. Maşallah hangi arada gitti bu? Çünkü 5.50 ve 9.50 demişim. Vallahi nokta atış. Hatta geçmiş bile. Şu anda da 9. Helal olsun be. Vallahi 9.50'ye gideceğiz demişiz. Gitmiş. 10 liraya kadar gitmiş. Şimdi geri dönüyor. Yani aşağıda destekler var. Desteğin önlemini almak lazım. Nokta atış arkadaşlar. Yani virgül atış biraz fazlasını yapmış da olsun, fazlasını yapabilir. Spekülatif o. Avod şimdi arkadaşlar ben Avod'u bakmazdım aslında. 10 Ekim'de bakmışım da. Herhalde dedim hata varsa onu düzeltelim diye. Hata yok. Yani gayet de başarılıyız. Burada spekülatif fazla yapmış, geri çekiliyor. Bakın daha grafiği duruyor yani. Dediğim yere gitmiş, fazla yapmış, geri çekilmiş. Şu fazla, bu spekülatif o. Yapmaya da bilirdi onu. O sırada demek ki zenginin biri gelmiş, tepeden almış. Yani ondan sonra da sen misin alan? Yani parası olan gelmiş. Şimdi arkadaşlar Avod bu yani. Avod'un durumu bu. 9.50'ye gidecek demiştik. Gitmiş. Buradan da geri çekilmesini yapıyor yani. Düzeltmesini yapıyor. Yapacak tabii ki. Yani Yapacak. Daha sonra tekrar inşallah yoluna devam edecek. %9'a kadar daha geri çekilme yapabilir diyor. Yani vallahi dediğimiz gibi de olmuş arkadaşlar. %100 başarımız var yani. Bakın ben 10 Ekim'de bakmışım. Bu hisse ne zaman düşmüş? Günlük grafik şu anda bu. Bugün düşmüş. 9.50 demişim. Görmüş. Biraz fazla yapmış spekülatif, sonra düşmüş. Ya ben yani buna çalışma yaparken bu yükselişteymiş zaten. 9.50 demişim, düşmüş. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, bu hisse düzeltme yapmış. Aşağıda geri çekilmenin önlemini almak lazım. Burada biraz sinyalinde de zayıflık var. Düzeltme yapabileceği 9.50 seviyesi %9 civarı bir geri çekilmesi daha var. Hani %10'a yakın. Oranın önlemini almak lazım ama ileride tabii ki de tekrar şey yapacaktır. Düzeltme yapıyor arkadaşlar. Normal. Bu normal yani. Hani şöyle düşünün arkadaşlar. Bir yol gidiyorsunuz yaya. Yorulduğunuz zaman bir yere oturup dinleniyorsunuz. Dinlenirken ne oluyor? Zaman kaybınız oluyor. Geç kalıyorsunuz vesaire. Sıkıntı oluyor değil mi? İşte burada da aynı böyle sıkıntılar yani. Orada düzeltmenin sıkıntısı da bu yani. Zarar ediyorsunuz burada da. Öbür tarafta geç kalıyorsunuz. Burada zarar ediyorsunuz. Yani aslında burada verip aşağıdan yerine koymak lazım yani. Koymak lazımdı. Endeks de dirençte zaten. Yani söylemiştik yani buraları kırması lazım. Yani endekste aslında endeks de iyi de psikolojik olarak iyi değil arkadaşlar. Dirençte endeks. Endeks dirençte. Şimdi çok da şey yapmaya gerek yok. Bu hissenin şurada şöyle bir trendi vardı. Burada şimdi böyle gitti. Bu hissenin hala gideri var ama düzeltme yapıyor şu anda. Düzeltme yapabileceği en güzel seviyesi bence şuraya kadar. Buraya kadar önlem almak lazım. Şimdi öbür tarafta %9, %10 gördük de burada bir ölçelim bakalım. Verecek mi orayı? Burada %20 diyor. %20 diyor. Bakacağız ona. %20 olur mu acaba? Bir bakacağız. Şurada trendini, direncini görmüş herhalde. Evet, şurada trend mi görmüş? Direnç mi görmüş? Şurayı mı görmüş acaba bir saniye? Evet. Burayı görmüş. Şurada arada direnci varmış herhalde. Şurada spekülatif hareket yapmış. Görmüş. İleride daha fazla da yükselişi var bu hissenin. Şöyle diyelim. Acaba şurada bir ayarsızlık mı var ya? Burada da %20 verdi. Bir saniye. Burada bir saniye ben bunu tekrar çizeceğim arkadaşlar. Ya kafama yatmadı bu benim. Kafama yatmadı bir saniye. Kafama yatmadı bir saniye. Şöyle grafikte ufak bir değişiklik yapacağım.
Evet, güzel de primlenmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İnşallah endekste bir problem olmaz. Eğer şayet endekste bir problem olmazsa bu hissenin gelebileceği yer belli. Şurada güzel desteği var. Buraya kadar gelir. Burada kalır. Ama endekste ekstra problem olursa o zaman daha kötü olabilir. Daha fazla alt destek görebilir. Ama şu anda ben tahminimce buraya kadar gelebilecek kapasitesi var. Buraya kadar önlem almak lazım. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Yani burası güçlü destek seviyesi. Yani bir de performansı da zayıf. Yani önlem almak lazım. %20 diyorsa %20'dir yani. Yapacak bir şey yok. Kaç verecek bilmiyorum. Şimdi tekrar ölçeceğim. Yani %20'yi veriyor yani. %20'ye kadar önlem almak lazım. Belki %20 olmaz. Belki daha erken dönebilir. Bir şey diyemem. Endeksi olur. Şimdi buradan da bir bakacağız bir saniye. Burada %10 dedi. Ben şimdi şey yaptım yani. Niye %10 dedi? Buradan bir daha ölçeceğim ben bakayım. Şuna da bakacağım. Burada da desteği varmış bunun. Ha şurası var, tamam. Tamam, şimdi oldu. Olacak bir saniye. Şimdi olacak. Niye uyumuyor bu buna ya? Uyuması lazım bunun. Şu spekülatif hareket var muhtemelen. Bir bakalım kaç verecek. Evet, bir bakalım kaç verecek. Tamam, %20 veriyor tamam. Burası işte. Zaten benim düşündüğüm yer de burası. Tamam, burası %20'yi veriyor arkadaşlar. Evet, %20 tamam. %20 daha aşağı gelebilme potansiyeli var arkadaşlar. Performansı için ne dedik? Şu anda destekte bakın. Şu anda destekte gibi ama güvenilir değil. Destekte gibi ama güvenilir değil. Dolayısıyla önlem alınsa iyi olur. Yani şu anda destekte. Endeks çok mükemmel hareketler falan yaparsa belki bir ihtimal ama bence %20'ye kadar önlem almak lazım. Zayıf yani. Az önce ne dedim arkadaşlar? Dedim ki hissenin performansı zayıfsa, endeks de yataysa hisse aşağı gelir. Ama hissenin performansı zayıftır, endeks çok iyidir, hisse aşağı gelmez, desteğinde kalır. Ama endeksle ilgili bir problemde bir de hissenin de performansı kötüyse aşağı gelir arkadaşlar. Hem de fena gelir. Ama nereye gelir görünüyor? %20'ye kadar gelir görünüyor. Burada da veriyor %20'yi. Tamam, şu anda teyitleştik şu anda. 7.20'ye kadar önlem almak lazım. Yani. Ama ileride tabii ki de hissenin tekrar yükseliş yapabilecek kapasitesi de var. Yani şu anda düzeltme yapıyor arkadaşlar. Yani kusura bakmayın da şimdi tutup 5,5 liradan 9 liraya gitmiş hisse bırakın da 7.20'ye düzeltme yapabilir yani. Normaldir yani.
%100'e %80 çıkmış neredeyse. %20 de kaybettirebilir. Bakın %80 çıkmış. %20 düşüyor yani. %20, %25 düşüyor. Çıktığıyla düştüğüne bakarsanız hak verirsiniz yani. Evet. Şimdi bu hissenin ileride gidebileceği seviyesi de var arkadaşlar. Endeksle birlikte ileride güzel olacak ama dediğim gibi yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Düşmüş. Şu anda da inşallah endekste de bir problem olmazsa ileride güzel olacak. Orası şey demiş zaten yani. Şurası görünüyor işte arkadaşlar. İleride yükseliş yapabileceği yer bu endeks kaynaklı ama dediğim gibi. Ya belki belli olmaz. Spekülatör girer götürür. Ona bir şey diyemez ama normalde endeks kaynaklı gidebileceği seviyeler buralar yani. Hatta şu orası da değil. Bir saniye, bir saniye. Şurada zaten. Şurada var. Şurası zaten. Şurada gidebileceği bir seviyesi var. Bakın burası kaç? Yüzde, ha burada belki tepki alımı yapabilir. Bir şey diyemem. %10'u var. Ya ileride de yükselecek seviyesi varmış yani. Var. Ama ileride işte ne kadar beklersin bilemem. Endeks ne kadar bekletir onu bilemem. Aslında burada bir direnci daha var. Biz onu es geçtik. Şurası. Şurada bir direnci var. Önce buraya gidecek. Önce burası. Buraya da gitmiş mi? Oraya da gitmiş herhalde. Ha buraya gitmiş zaten. Zaten buraya gitmiş bu. Evet. Ha buraya gitmiş, tamam. Ne görünüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Öncelikli olarak mevcut seviyesinden %30'a kadar, 35'e kadar tekrar bir yükseliş yapabilir gibi görünüyor. Ya biraz endekse de bağlı. Yani şu anda düştü. Tamam, bir sıkıntı yok. Düşüyor. 7.20'ye kadar geri çekilebilir ama %35'e kadar yükselişi var görünüyor sonrası için. Orası da kaç görünüyor? 12'ler görünüyor. 12.50. Yani 12.50 civarı. Daha fazla olabilir mi? Olabilir. Spekülatif var görünüyor. Ama endeks kaynaklı. Yani ben 12.50 gördüm yukarıda. Şu anda da zayıf gördüm. Aşağının önlemini almak lazım. 12.50. Bakın buraya da biz zaten 13.50 yazmışız. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın onu da şimdi fark ettim. 13.50. He. Tamam, normal. Spekülatif hareketi de var. 13.50'ye kadar gidebilir zaten. Yani aslında hiçbir değişiklik yok. 10 numara analiz yapmışım. Bana göre öyle yani. Şurası da 5.50 desteği. Şu anda 7.20'ye çıkmış. Aynen dediğim gibi arkadaşlar hiçbir değişiklik yok. Avod'un yalnız daha fazla yükseliş de olabilir yani. Onu söylemek de lazım. Yani endeksi olduğu sürece ileride daha güzel seviyeleri de olabilir. Şimdi 12.50 görünüyor. 12.50 görünüyor. Şuraya yazalım. Evet. 12.50. Başka ne görünüyor? Ona da bir bakalım bir saniye. Şimdi ben bunu haftalıkta bir bakayım bir saniye. Şuradaki tren aylıkta bakayım hatta.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bunun şimdi şöyle bir trendi var bakın. Görünüyor değil mi? Burada bir trend yapmış bu. Destekleri bu şekilde. 7.20 falan dedik ya, işte orası şurası. Şurası. Evet, burada desteği var. Bakın aylık grafikte görünüyor orası. Aylıkta görünüyor. Daha önceden yapmış oralara. Orası destekmiş zaten. Biz günlükte yakaladık. Düşünün bunu. İşte görme meselesi bu. Şimdi diyor ki bu hissenin aşağıda 7.20 desteği var. Tekrar orayı görme ihtimali var. Oradan toparlarsa endekste iyi olursa yukarı gider diyor. Totaline bakıyoruz şimdi. Yukarıda totalde ileride güzel seviyeleri varmış bu hissenin. %90'a kadar varmış arkadaşlar. Endeksinde biraz iyi olmasıyla alakalı. Yani %90'da ne demek arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Bakın burada kaç görünüyor? Burada da fazla görünüyor ama %90 gireceğiz tabii biz buraya. 17'ler görünüyor. Fakat benim görüntülediğim kadarıyla 21'e kadar da gidebilme kapasitesi var. 19'lar zaten kendi kapasitesi. Bir de endeksle yükselirse endeksle de endeksin primiyle birlikte 21'lere kadar yapabilir görünüyor. Yani hem endeks primi hem kendi primi 21'ler görünüyor yani. Evet. 19 ve 21'ler oraları yazalım. Ama ileride yani bu. Şimdi hemen yapmayabilir. Bekletebilir. Bir şey diyemem ona. Onu Allah bilir yani. 19 ve 21 seviyeleri de var. Yani ilerideki seviyesi yani. O zaman ister. Şimdi durum bu şekilde arkadaşlar. Çok ileride zaman alabilir yani. Bir şey diyemem. Almaya da bilir. Bir şey diyemem yani. Bekleyeceksin. Hiç belli olmuyor ki arkadaşlar. Hiç belli olmuyor. Evet. Konu bu. Bak burada trendini çizdim. Şimdi farklı bir hisseye geçelim. Hatta bunun altının devamını getirsek. Altının devamı da şu şekilde bakın. Şurada işte desteği, direnci şöyle.